Selam Om Nom. Oyun oynayalım mı? Bende kalıplar var. Hangileri yenilebilir? Hadi bakalım, tahmin et. Bu yaş pasta.
Mmm.
Om Nom, bunu yiyebilir miyiz sence? Evet, tabii ki yiyebiliriz. Bu su borusu. Aa, vanası da var. Peki bu yenilebilir mi sence? Hayır Om Nom, dur. Yok, bunu yiyemeyiz. Om Nom'un karnı ağrıdı. Evet, hemen ilaç almalıyız. Bende ilk yardım çantası var. Bak Om Nom, bunlar senin karnını geçirecek. Aç ağzını. Daha iyi misin? Karın ağrın geçti değil mi? Evet. Ne yediğimize dikkat etmeliyiz Om Nom. Burada muz var. Peki muz yenilebilir mi? Evet, doğru. Muz yenilebilir.
Bu bir uçak. Peki sence uçağı yiyebilir miyiz? Doğru Om Nom. Uçak yenmez. Peki uçakla ne yapılır? Doğru, evet. Uçakla uçabiliriz. Artık öğrendik. Evet, pasta ve muz yiyebiliriz. Ama uçak ve boru tabii ki yenmez. Görüşürüz Om Nom.